Merhaba, bugünkü videomuzda sık kullanılan, sık karıştırılan daha doğrusu benzer kelimeleri nasıl ayırt edeceğimizi konuşacağız. Choosing the correct word, doğru kelimeyi seçmek. Choose which of these similar words is the right option. İmlecimi takip ediyor musun? Nereye götürürsem onu çevireceğim. Ee, bu benzer kelimelerden hangisinin, which, hangisinin doğru seçenek olduğunu seçin. These similar words, bu benzer kelimelerden hangisinin doğru seçim olduğunu seçin. Option seçenek, choose seçmek. Başlıyorum. Şimdi uzun bir yönergemiz var. Choosing the correct word. Doğru kelimeyi seçin. Bu bizim yönergemiz. Şimdi hepsini size çevirip anlatacağım bir bir. We are going to look at words that are often confused as they mean similar things. Çok güzel. Şimdi parçalıyorum. We are going to look at words. Durdum burada. That geldi. That deyip words kelimeleri anlatacak, açıklayacak. Önce burada duruyorum. Kelimelere bakacağız. Are going to, ecek acak eki. Look at, bakmak. Kelimelere bakacağız. Peki nasıl kelimelere bakacağız? That deyip anlatacak şimdi. Look at words that are often confused. Sık sık karıştırılan kelimelere bakacağız. As they mean similar things. As burada, as'in birçok anlamı var. Gibi anlamı var. İken anlamı var. Ama burada çünkü anlamında because yerine kullanılmış. As they mean similar things. Çünkü onlar benzer şeyleri ifade ediyorlar. Benzer anlamları var. For most of these gaps, bu boşlukların çoğu için you can get the right answer. Doğru cevabı bulabilirsin. If you think about, eğer şunun hakkında düşünürsen, neyin hakkında? Whether there is an article before the gap, boşluktan önce bir article, article neydi?
Niteleyen kelimeler the, a, an gibi kelimeler. Article olup olmadığına olup olmadığına bakarak, bunun üzerine düşünerek doğru cevabı bulabilirsin. And which of the words in the gap are usually used with articles or not? Boşluktan önce article olup olmadığına bakar, bakarsın diyor. Ve boşluktaki boşluktaki hangi kelimenin article'la veya article'sız kullanıldığına bakarak doğru cevabı bulabilirsin diyor. You can get the right answer in others. Diğerlerinde doğru cevabı bulabilirsin. Nasıl? By thinking about which words commonly go together. By thinking about, düşünerek, neyi düşünerek? Which words commonly go together. Hangi kelimelerin genellikle, commonly, sık sık, genellikle birlikte gittiğine, yani birlikte kullanıldığına kullanıldığını düşünerek doğru cevabı bulabilirsin. For example, mesela in the sentence, şu cümlede, I'm hoping to enough money. Yeterli para tıt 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 yapmayı umut ediyorum. Which word is used most often with money? Hangi kelime e, en çok, en sık, most often, en sık kullanılır para kelimesi ile? Earn or gain? Hangi para? Earn money mi dersin? Gain money mi dersin? Para kazanmak. İkisi de dilimize kazanmak olarak geçmiş. Earn, kazanmak, gain, kazanmak. Ama hangisi para kazanmak anlamında? Earn. Click the continue button to begin. Başlamak için devam et düğmesine tıklayın. Tıkladım. Think about the words that can complete the dialogue. Diyaloğu tamamlayabilen kelimeleri üzerine düşünün.
Then go to the next slide. Sonra sıradaki slayda geçin. Think düşünmek, about hakkında, words kelimeler, can ebilmek, yapabilmek, complete tamamlamak, dialogue diyalog. Then sonra, go to gitmek, next sonraki, slide slide. Man and woman are talking. İkisi konuşuyor. Hey, enjoy your da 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 to Canada. Kanada'ya da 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 enjoy yani iyi seyahatler diyecek büyük ihtimal. Travel mı dersin, journey mi dersin, trip mi dersin? Veya aklınıza gelen başka kelime var mı? Düşünün. Sonra will you find a when you get there? Oraya vardığın zaman nokta nokta bulabilecek misin? Well, hmm, I have seen an pam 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 online for a chef at a ski resort. Kayak tesisinde şef online, e, şef için online dıt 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 gördüm. Ne görmüş olabilir acaba? I'm hoping to, umut ediyorum. Tıt tıt tıt, enough money, yeteri kadar para tıt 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 yapmayı umut ediyorum. To travel to South America afterwards. Sonra Güney Amerika'ya seyahat edebilmek için. Well, good luck, iyi şanslar. I bet saving enough won't be a c c c. Bet, iddiaya girerim demek. Hatta bet siteleri vardır. Umarım girmiyorsunuzdur. Ee, saving enough, yeteri kadar save saklamak yani biriktirmek. Won't be bilmem ne olmayacaktır eminim, I bet. Şimdi bunları aklınızda tutmanıza gerek yok çünkü bir bir gideceğiz. Hadi. Read the dialogue between a man and a woman. Bir adamla kadın arasında geçen diyaloğu okuyun. Choose the correct words to complete it. Tamamlamak için doğru kelimeleri seçin. Read okumak, dialogue diyalog, between arasında, man adam, woman kadın. Choose seçmek, correct doğru, words kelimeler, complete tamamlamak. Hey, enjoy your to Canada. Enjoy your travel, enjoy your journey. Hangisi sizce?
Cevabınızı yazabilirsiniz. Doğru cevap, farkı da söyleyeyim bu arada. İkisi de dilimize seyahat etmek olarak geçtiği için zaten genelde biz karıştırıyoruz. Ancak travel fiildir, journey e, isimdir. Yani a travel diyemezsin. Bu bir action'dır, bu bir eylemdir. Se gitme eyleminin kendisidir. Bir yerden bir yere gitmek eyleminin kendisidir. Seyahat etmektir. Journey da seyahattir. Seyahat planladım. Bu cümlede mesela fiil planlamaktır. Seyahat orada ne? Özne. Özne değil de nesnedir. Değil mi? Ne planladın? Seyahat. Orada eylem değil, bir yaptığın iş planlamaktır orada. Eylem değil de, fiil değil de bir nesnedir. Yeri gelir de özne de olur. Seyahatin nasıldı? Neyi soruyorum? Seyahatimi soruyorum bu sefer. Anlatabiliyor muyum? Burada da enjoy benim fiilim. Kanada'ya seyahatin iyi geçsin. Zevk al. E ne o zaman? Your journey to Canada. E, journey bir anlamda nasıl söylesem biraz daha e, o hikayeyi de içerir. O yolda yaşadıklarını da içerir. Read the next part of the dialogue. Choose the correct word to complete it. Yönergeler aynı değil. Bu sizin için bir fırsat. Farklı farklı cümleler, kelimeler görüyoruz. Diyaloğun ninnin eki sıradaki parçasını, kısmını okuyun. Hmm, e, tamamlamak için doğru kelimeyi seçin. Read okumak, next sıradaki part, parça kısım, diyalog, choose seçmek, correct doğru, word kelime, complete tamamlamak to için. Will you find a job when you get there? Will you find a work when you get there? Oraya vardığında, oraya vardığın zaman bir iş bulabilecek misin? Bulacak mısın? İş bulmak job mı, work mü? Work işin kendisidir, çalışmaktır work. Eğer işten bahsediyorsam job denir. Find a job. Find a work demeyiz.
Read the next part of the dialogue. Choose the correct word to complete it. Diyaloğun sıradaki kısmını ya okuyun. Tamamlamak için doğru kelimeyi seçin. Read okumak, next sıradaki, part parça, of ninnin, dialogue diyalog. Choose seçmek, correct doğru, word kelime, to için, complete tamamlamak. Well, I've seen an advertisement online for a chef at a ski resort. Veya I've seen an advertising online for a chef at a ski resort. Kayak merkezinde şef için online reklam gördüm. Bir online reklam gördüm. Advertising reklam yapmaktır. O zaman an advertisement bir reklam. Bir reklam yapmak gördüm demeyiz, değil mi? An advertisement. Read the next part of the dialogue. Çeviri sizde. Choose the correct word to complete it. I'm hoping to, umut ediyorum. Ne? To earn enough money to travel to South America afterwards. Daha sonra Güney Amerika'ya seyahat edebilmek için yeterli para kazanmayı umut ediyorum. Earn enough money, gain enough money. Which one? Earn money. Gain kazanmak ama bir şey elde etmek demektir gain aslında. Şimdi hem çeviri hem okuma sizde. Read the next part of the dialogue. Choose the correct word to complete it. Tam bu tempoda okuyun lütfen. Well, good luck. Okay, iyi şanslar. I bet, eminim, saving enough, yeteri kadar biriktirmek, won't be a trouble, won't be a problem. Which one? Bir sorun olmayacak, bir sorun olmayacak. Şimdi böyle çevirince ikisi de dilimize sorun olarak geçmiş. Bir problem olmayacak. Trouble biraz daha baş, başına bela olmayacak anlamında. Bir sıkıntı olmayacak anlamında. Won't be a problem. Biriktirmek bir problem olmayacak. How did you do? one hundred percent. Now it's your turn. Şimdi sıra sizde. Click on the link in the description. E, açıklamadaki linke tıklayın ve aynı etkinliği bir de kendiniz yapmaya çalışın. Bakın bakalım ne kadar aklınızda kalmış. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.